Bir zamanlar oyun oynamak çok daha basitti. üç yüz yirmi piksel çözünürlüklü V G A ekranlardan ister F P S ister strateji oyunu oynayın, aceleye gerek yoktu. Oyunlar daha sakin, daha keyifli bir deneyim halindeydi. Ancak çok oyunculu ve rekabetçi yapımların yükselişiyle birlikte bu tablo kökten değişti. Artık eğlencenin yanı sıra başarı için stresin ve yüksek performansın da devreye girdiği bir dönemdeyiz. Günümüzde iki K, dört K hatta sekiz K çözünürlüklerde oyun oynarken kullandığımız farenin çözünürlüğü, ağırlığı ve tıklama hassasiyeti gibi detaylar galibiyetle mağlubiyet arasındaki farkı belirleyebiliyor. Bu yüzden oyuncular reflekslerini en iyi şekilde yansıtabilecek özel ekipmanlara ihtiyaç duyuyor. Asus'un oyun dünyasına sunduğu Republic of Gamers yani R O G markası bu ihtiyacı karşılamak için güçlü çözümler sunuyor bize yıllardır. R O G'un kablolu oyuncu faresi modeli Strix Impact üç de yüksek çözünürlük, ergonomi ve hız konularına dikkat çeken iddialı bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Peki kağıt üzerindeki bu güçlü teknik özellikler sahada da aynı şekilde etki yaratıyor mu? Bugün Asus R O G Strix Impact üç modelini detaylıca inceleyeceğiz. Gerçekten oyuncu performansına katkı sağlayıp sağlamadığını değerlendireceğiz. Asus R O G Strix Impact üç yalnızca elli dokuz gram ağırlığında e, oldukça hafif bir fare, on iki nokta altı santim uzunluğuyla da hem hafif hem de kompakt yapıda bir fare olduğunu söyleyebilirim. İlk başta farenin üzerindeki alt kısımdaki R O G logosu dikkat çekiyor. Bu logo kullanım sırasında arka aydınlatma ile beraber tabii ki parlayarak görsel olarak da oyuncu ruhunu yansıtacak cinsten karşımıza çıkıyor. Benzer şekilde fare tekerleği de kırmızı bir ışıkla aydınlatılıyor ve tıklama anında ışığın aktifleşmesiyle de dinamik bir kullanım sunuluyor. Farenin sol tarafında yer alan e, iki fonksiyon tuşu oyun sırasında hızlı erişim ve kişiselleştirme imkanı tanıyor bize. Yine D P I yani hassasiyet ayarını değiştirmek için de fare altına yerleştirilmiş bir tuş kullanılıyor. Bu tuşla önceden tanımlanmış dört farklı D P I seviyesine geçiş yapabiliyorsunuz. Şimdi bu farenin kablosuz bir versiyonu da mevcut, onu söyleyeyim, ama bu yeni model kablolu olarak piyasaya sunulmuş. Böylece farklı bir kullanım sunuyor. Bu tercih özellikle profesyonel oyuncular için oldukça önemli. Kablolu fareler çünkü sinyal gecikmesi, kablosuz parazitlenmeler veya oyun sırasında biten pil gibi sorunları tamamen ortadan kaldırdığı için rekabetçi oyuncular tarafından daha çok tercih edilebiliyor. Gerçek zamanlı tepki süresi söz konusu olduğunda kablolu bağlantı hala en güvenilir çözüm tabii ki. Bu anlamda tercih edilebilir diye Asus bu farenin yani kablosuzun bir de kablolusunu piyasaya sürmüş.
Cihazın kablosunda da bu arada örgü materyal kullanılmış. Bu hem dayanıklılık hem de esneklik sağlıyor bize. Yine taşınabilir taşıma sırasında da kablonun eğilip bükülerek zarar görmesi de engelleniyor, engellenebiliyor. Diğer yana alt kısma gelecek olursak farenin burada yüzde yüz P T F E yani teflon malzemeden üretilmiş ayaklar var. Bu malzeme masa yüzeyindeki sürtünmeyi minimize ediyor ve böylece akıcı ve pürüzsüz bir hareket deneyimi sunuyor. Şimdi R O G Strix üçün yalnızca dış görünümüyle değil, Asus bunun iç donanım bileşenleriyle de üst düzey bir oyun deneyimi sunacak şekilde tasarladığını söyleyeyim. elli dokuz gramlık bir ağırlığa sahip olan farenin profesyonel oyuncular için hızlı ve hassas kontrol imkanı sağlarken bu hafifliği mümkün kılan iç tasarımda boşluklu bir yapının tercih edildiğini belirtmek lazım. Böylece hem hafiflik korunmuş hem de performanstan ödün verilmemiş. Farenin sunduğu on iki bin D P I'lik çözünürlük değeri özellikle yüksek çözünürlüklü ekranlarda piksel hassasiyetinde kontrol sağlayabiliyor. İster F P S oynayın ister MOBA, dört farklı D P I seviyesi arasında geçiş yaparak her oyunda en uygun hassasiyeti elde edebiliyorsunuz. Cihazın performansını yukarı taşıyan bir diğer özellik de bin hertz değerindeki sorgu hızı olacak. Bu farenin saniyede bin kez bilgisayarla veri alışverişi yaptığı anlamına geliyor. Böylece kullanıcı komutları neredeyse gerçek zamanlı olarak ekrana yansıyor ve gecikme riski de böylece minimuma iniyor. Tıklama hızını arttırmak için ise R O G mikro anahtarlar kullanılmış farede. Bu anahtarlar ile fare tuşu arasındaki boşluk neredeyse sıfıra indirilmiş. Böylece dokunduğunuz anda tepki alabiliyorsunuz. Üstelik bu anahtarlar yetmiş milyon tıklamaya karşı da test edilmiş yapıda, yani uzun ömürlü bir kullanım vaat ediyor. Bunlara ek olarak cihazda yer alan R O G Push Fit anahtar soketi sayesinde kullanıcılar tuş altındaki anahtarları farklı modellerle değiştirebiliyor. Bu sayede kişisel tercihe göre farklı hissiyatlar elde edilebiliyor ya da zamanla yaşanabilecek aşınmaların önüne geçilerek farenin kullanım ömrü uzatılabiliyor. Tüm bu özellikler Asus'un Armoury Crate yazılımı ile tamamen kişiselleştirilebiliyor bu arada. Uygulama üzerinden D P I ayarlarını, aydınlatma efektlerini, tuş atamalarını ve daha fazlasını özelleştirebiliyorsunuz. Ayrıca oyun performansını analiz etmek isteyenler için oy-, oynanış sırasında, e, donanım istatistiklerine erişim imkanı da sunuluyor. Son olarak R O G Strix Impact üçün Nvidia'nın Reflex Latency Analyzer, e, teknolojisiyle uyumlu olduğunu da belirtmekte fayda var. Bu yazılım oyun sırasında farenin yanıt süresini analiz ederek donanımsal gecikmeleri gözlemleme imkanı tanıyor. Evet, oyuncu aksesuarları konusunda geniş bir ürün yelpazesi sunan Asus R O G Strix Impact üç modeliyle bu alandaki iddiasını bir kez daha ortaya koymuş. Hafif yapısı, ergonomik tasarımı, Yüksek çözünürlük seçenekleri ve düşük gecikmeli performansıyla bu kablolu fare özellikle rekabetçi oyunlarda fark yaratmak isteyen oyuncular için güçlü bir alternatif sunuyor. Farklı D P I ayarları arasında geçiş yapabilme imkanı sunması, hızlı tepki süresi ve Armoury Crate yazılımı üzerinden yapılan kapsamlı kişiselleştirme seçenekleri ürünü sadece bir giriş seviyesi ekipman değil, uzun süreli bir performans ortağı haline de getiriyor. E, avuç yapısına uygun ergonomi say-, ergonomisi sayesinde uzun süreli kullanımlarda da konfor sunuyor. E, benim görebildiğim tek eksiklik diyebileceğim bu farede giriş seviyesi modellerden bir tanesinde olduğunu da göz önünde bulundurursak, e, performansla ilgili zaten problem yok. Alt tarafta yer alması D P I değiştirme switch'inin diyebilirim. E, çünkü, e, oyun sırasında hızlı değişiklikler yapmak istediğinizde bunu alt, yani altını çevirmeniz gerekecek. D P I seviyesini değiştirmeniz noktasında. Bunun dışında dediğim gibi başka eksiklik ben göremedim. Sizlerin varsa yine düşünceleri yorumlarda bekliyorum. Bu arada fiyatı da bin dört yüz T L ile iki bin beş yüz T L arasında değişen fiyat etiketleri, etiketleri vardı piyasada son baktığımda. Yine tabii ki siz de bakarsınız fiyatlar değişmiş olabilir. Bunu söyledikten sonra, e, burada, e, artık incelemeyi sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. E, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.